Göztepe taraftarının sevilen yüzü oyuncu Atilla Alpar yanımda şu an. Evet, bugün tesisimizi açtık.
Evet.
Gayet de görkemli bir açılış oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla 89 yıldır bu anı bekliyordu herkes. Gerçekten ben gözlerime inanamadım. Şimdi içerisini dolaştım. Herhalde futbolcuların artık sıcak sular gelmiyor, işte çok gürültülü burası ya da ne bileyim buna benzer şikayetleri olacağını düşünmüyorum. 5 yıldızlı bir otel gibi bir tesisimiz var. Bu tesisin inşasında bütün emeği geçen maddi ve manevi olmak üzere öncelikle Göztepe Hizmet Derneği bu tesisin arsasının satın almasını sağladı. Arkasından Hüseyin Altınbaş başkanımızın, eski başkanımızın öncülüğünde bayrağı Sepil başkanımız aldı. Ve arkasından da devlet büyüklerimizin de devreye girmesiyle çeşitli sponsorlarla beraber tesisimiz bitmiş bulunmakta. Ve taraftarlar olarak gerçekten herkesin yüzü gülüyor. Güzel günlerin beklediğini ben burada insanların gözlerinin içine baktığımda herkesin o mutluluğu, o coşkuyu görmüş oldum. Artık tribünde kanser olacağımızı düşünmüyorum. Şampiyonluk beklediğini hissediyorum. Daha güzel günler olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.